altı Şubat, Kıyamet Provası ve Sabrın Zaferi. Giriş, o gece zamanın durduğu an. Selamün aleyküm aziz dostlar. Bugün kalemimiz kağıda küs, kelimelerimiz boğazımızda düğümlü. Takvimler altı Şubat'ı gösterdiğinde, bizler sıcak yataklarımızda rüyalar görürken, Anadolu'nun kalbinde yer yerinden oynadı. Dağlar yürüdü, şehirler sustu, feryatlar gökyüzünü yardı. Hepimiz soruyoruz, neden? Ve şimdi ne olacak? İşte bugün, o karanlık gecenin sabahına sabırla uyananları, kaderin ince çizgisini ve sarsılan toprağın üzerinde sarsılmayan imanları konuşacağız. Bölüm bir, Kaderin cilvesi ve insanın acziyeti. Kader dediğimiz o muazzam nizam, bazen bizim anlayamayacağımız kadar sert rüzgarlar estirir. altı Şubat sabahı saat dört on yedi. Sadece binalar yıkılmadı, hayaller, planlar, düğün hazırlıkları, sınav heyecanları da enkaz altında kaldı. Burada bir parantez açalım, İslam inancında kader, başımıza gelen her şeye boyun eğip tembellik yapmak değildir. Kader, tedbirini alıp takdiri Allah'a bırakmaktır. O gece yıkılan sadece betonlar mıydı, yoksa bizim dünyaya olan aşırı bağlılığımız mı? İnsan, başına bir sıkıntı geldiğinde bize dua eder, sonra ona katımızdan bir nimet verdiğimizde, bu bana ancak bilgimden dolayı verilmiştir, der. Hayır, o bir imtihandır, fakat çokları bilmezler. Zümer Suresi, kırk dokuz. Bölüm iki, Enkazın altındaki ses, sesimi duyan var mı? Bir şehri düşünün, saniyeler içinde koca bir dev sessizliğe gömülüyor. Ve o meşhur çığlık, sesimi duyan var mı? Bu soru aslında sadece fiziksel bir yardım çağrısı değildi. Bu soru, insanlığın vicdanına sorulmuş bir soruydu. Sabır tam da burada devreye giriyor. Günlerce beton blokların arasında, zifiri karanlıkta, soğukla ve susuzlukla mücadele eden o canlar. Onları hayatta tutan sadece fiziksel güç müydü? Hayır, onları hayatta tutan ümit ve teslimiyetti. Hikaye, enkaz altındayken susayan çocuğuna, melekler bana su içirdi, diyen o masumiyet. Ders, sabır, beklemek değil, beklerken ne yapacağını bilmektir. Bölüm üç, Yardımlaşmanın rahmeti, tek yürek olmak. Depremin ardından geçen o ilk saatlerde Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından yükselen o muazzam dalga. Kimisi cebindeki son harçlığını gönderdi, kimisi battaniyesini sardı yolladı. Kader, bizi bir felaketle vurdu ama aynı zamanda bizi, bir kıldı. Ayrılıkları, gayrilikleri unuttuk. Enkazın başındaki madenciyle, tarlasındaki çiftçi aynı acı için ter döktü. İşte bu, acının içindeki gizli rahmettir. Rabbimiz, bizi birbirimizle imtihan etti ve biz o gün, insan olduğumuzu hatırladık. Bölüm dört, Neden ben? Sorusundan, eyvallah, menziline. İnsan nefsi sormadan edemez, neden benim evim? Neden benim çocuğum? Dostlar, bu dünya bir keyif yeri değil, bir eğitim yeridir.
Hazreti Eyüp'ü hatırlayın. Vücudunu yaralar sardığında, evlatlarını kaybettiğinde bir an bile isyan etmedi. Çünkü biliyordu ki, veren de o, alan da o. Sabır üç çeşittir. İbadette sabır, zorlukta dahi istikameti bozmamak. Günahtan kaçınmada sabır, isyanın kapısından dönmek. Musibetlere karşı sabır, ilk darbe anındaki vakur duruş. Bölüm beş, Kayıpların ardından şehadet makamı. İnancımıza göre depremde, göçük altında vefat eden müminler hükmen şehittir. Bu, geride kalanlar için en büyük tesellidir. Onlar dünya sürgününü tamamladılar ve en yüce makama yürüdüler. Bizim için asıl deprem, onların gidişinden sonra kalplerimizde oluşan o boşluktur. Ama unutmayın, ayrılık geçicidir, vuslat ise ebedi. Sabır, bu ayrılığın bir gün nihayete ereceğine olan sarsılmaz imandır. Bölüm altı, Geleceğe bakmak tedbir ve tevekkül. Sabır, ellerini kavuşturup oturmak değildir dedik. altı Şubat bize bir ders daha verdi, akıl ve bilim. Allah bize akıl verdi, tedbirinizi alın, buyurdu. Kader, çürük binalar yapmak ve, ne yapalım kaderimiz böyleymiş, demek değildir. Kader, en sağlam binayı yapıp, sonra Allah'a sığınmaktır. Yeni şehirlerimizi sadece betonla değil, ahlakla, dürüstlükle ve sevgiyle inşa etmeliyiz. Sonuç, bir dua, bir umut. Müzik yükselir, görüntüde enkazdan çıkan bir çiçek veya yeniden yükselen bir şehir silüeti canlanır. altı Şubat'ı unutmadık, unutmayacağız. Acımız taze, yaramız derin. Ama biz biliyoruz ki, her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı vardır. Sabırla yoğrulan bu topraklar, yine yeşerecek. Rabbim vefat edenlere rahmet, geride kalanlara Hazreti Eyüp sabrı versin. Bizleri bir daha böyle büyük acılarla imtihan etmesin. Ama eğer edecekse de, dizlerimize derman, yüreklerimize iman, birbirimize de sığınak eylesin. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara, yüz elli beş. Bölüm bir, Saatin durduğu o an, kırılma noktası. Anlatıcı tonu, fısıltı kadar alçak ama gök gürültüsü kadar etkili. Hayat, biz planlar yaparken başımıza gelenlerdir derler. beş Şubat akşamı binlerce anne, ertesi gün çocuklarının beslenme çantasına ne koyacağını düşünerek uyudu. Binlerce genç, sabahki iş görüşmesi için ütülediği gömleğine baktı. Kimse, az sonra toprağın bir hallaç pamuğu gibi atılacağını, şehirlerin bir kağıt gibi katlanacağını bilmiyordu. Hikaye, kaderin çizdiği sınır. Adıyaman'da bir baba, yıllardır biriktirdiği parayla aldığı evin içinde, çocuklarına sarılmış uyuyor. Sarsıntı başladığında sadece, ya sabır, diyebiliyor. Tavan çöktüğünde oluşan o küçük, yaşam üçgeni, aslında onun kaderindeki son sığınaktı. Günlerce sürecek o karanlık bekleyiş başlamıştı. Sabır burada sadece beklemek değil, nefesini tasarruflu kullanmak, umudunu diri tutmaktır. Bölüm iki, Enkazın altındaki manevi diyaloglar. Anlatıcı tonu, hüzünlü ama umut dolu. Beton yığınlarının arasında, dış dünyadan kopmuş bir ruhu ne ayakta tutar?
Sadece fiziksel dayanıklılık mı? Hayır dostlar, orada bir teslimiyet devreye girer. Hikaye, meleklerin sofrası. Enkaz altından doksan saat sonra çıkarılan o küçük yavruyu hatırlayın. Hiç acıkmadın mı diye sorduklarında, beyaz elbiseli bir amca bana her gün yemek getirdi, su içirdi, dedi. Bu, aklın bittiği, imanın başladığı yerdir. Sabır, kulun, beni gören bir Rabbim var, diyerek karanlığa meydan okumasıdır. altı Şubat, bize rızkın sadece marketlerden değil, arş-ı aladan da gelebileceğini gösterdi. Bölüm üç, Sabrın en zor hali, evlat acısı. Anlatıcı tonu, derin bir empati ve titreyen bir ses. Enkaz başında evladının elini bırakmayan o babanın fotoğrafını gördünüz mü? Mesut Hançer, kızı Irmak'ın cansız elini tutarken, dünyaya aslında büyük bir ders veriyordu. O el, sadece bir evladın eli değildi, o el, kopamayan bir bağın, bitmeyen bir sabrın ve Rabbimden gelen her şeye razıyım, demenin sessiz çığlığıydı. Sabır, bazen bir mezar taşının başında saatlerce tek kelime etmeden gökyüzüne bakmaktır. İsyan etmeden, kaderi suçlamadan, biz Allah'a aidiz ve O'na döneceğiz, inna lillahi ve inna ileyhi raciun, diyebilmektir. altı Şubat, bize teslimiyetin sadece sözde olmadığını, en ağır yüklerin altında dahi kalbin onunla atabileceğini öğretti. Bölüm dört, Bir milletin K I Y A M I, yardımlaşma hikayeleri. Anlatıcı tonu, gururlu, birleştirici ve güçlü. Deprem sadece binaları yıkmadı, kalplerimizdeki o paslanmış merhamet kapılarını da sonuna kadar açtı. Hikaye, hac parasını veren teyze. Hacca gitmek için yıllardır kuruş kuruş para biriktiren o Anadolu kadını. Haberi duyar duymaz o parayı çekip Kızılay'a götürdü. Benim kabem oradaki mazlumun yanıdır, dedi. Sabır burada, paylaşmaya dönüştü. Kendi acısını unutup, başkasının yarasına merhem olan bir millet, kaderini kendi elleriyle, iyilikle değiştirmeye başladı. Bölüm beş, Yeniden İnşa, Küllerinden Doğmak. Anlatıcı tonu, ilham verici ve geleceğe dönük. Peki, şimdi ne olacak? Kaderimiz bu yıkıntılar arasında mı kalacak? Asla. Sabrın meyvesi, zaferdir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, müminin durumu ne hoştur. Başına bir iyilik gelse şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir musibet gelse sabreder, bu da onun için hayır olur. altı Şubat sonrası inşa edilen her yeni ev, dikilen her fidan, okula dönen her çocuk, sabrın ete kemiğe bürünmüş halidir. Biz sadece binaları değil, birbirimize olan güveni de yeniden inşa ediyoruz. altı Şubat, Sabrın ve Kaderin Savaşı, genişletilmiş anlatı. birinci. Fragman, Hatay'ın sessiz çığlığı. Görüntüde, eski Hatay sokaklarının tozlu ama vakur hali. Hatay, medeniyetlerin buluştuğu, çan ve ezan sesinin birbirine karıştığı o kadim şehir. altı Şubat sabahı, Habibi Neccar Camii'nin kubbesi çökerken sanki zamanın ruhu da yere kapandı. Hikaye, bir genç kız, enkazın altında üçüncü gününde. Cebinde sadece bir yarım bisküvi var. Yanındaki küçük kardeşine diyor ki, bak, bu bisküviyi melekler bıraktı, sen ye.
Kendisi aç, kendisi susuz. Ama sabır onu bir kahramana dönüştürüyor. Kader, ona o daracık yerde ölümü değil, yaşatmanın lezzetini tattırıyor. İşte sabır, bir insanın kendi acısını unutup başkasının nefesi olma sanatıdır. İkinci bölüm, kaderin değişmeyen kanunu ve insan iradesi. Alt başlık, tedbir mi, takdir mi? Çok sordular, bu kader miydi? Dostlar, İslam der ki, kader, Allah'ın her şeyi bir nizam içinde yaratmasıdır. Ancak Allah, insana akıl ve irade vermiştir. Eğer biz kumu eksik, demiri çürük binalar yapıp sonra suçu kadere atarsak, bu sabır değil, cehalettir. Manevi ders, sabır, başımıza gelene razı olmak ama bir daha gelmemesi için var gücümüzle çalışmaktır. Hazreti Ömer'in dediği gibi, Allah'ın kaderinden, yine Allah'ın kaderine, tedbirine kaçıyoruz. altı Şubat, bize dürüstlüğün en büyük ibadet olduğunu, bir binanın harcına konulan her dürüst küreğin bir can kurtaracağını acı bir tecrübeyle öğretti. Üçüncü fragman, Kahramanmaraş'ta bir gece yarısı. Görüntüde, kar yağışı altında yanan bir ateşin etrafındaki insanlar. Hava buz gibi, eksi on derece. İnsanlar ateş başında bekliyor. İçeriden bir ses gelmesi için kainat susmuş sanki. Hikaye, yaşlı bir amca, enkazın başında bekliyor, beş evladı da içeride. Yanına gelip, amca gel sıcak bir çorba iç, diyorlar. Amcanın cevabı tarihe not düşülmeli, evlatlarım orada susuzken, benim boğazımdan sıcak su geçmez. Ben burada bekleyerek onlara sabır yolluyorum. Bu, sadece bir bekleme değil, bu bir ruhsal köprüdür. Sabır, sevdiğinin acısını kendi bedeninde hissetmek ama isyan bayrağını asla açmamaktır. Dördüncü bölüm, Manevi Şifreler, İnşirah Sırrı. Seslendirme, daha lirik ve umut dolu. Rabbimiz İnşirah suresinde müjdeliyor, şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Fe inne meal usri yusra. Dikkat edin, zorluktan sonra değil, zorlukla beraber. Yani o enkazın içindeki o karanlık anlarda, Allah kuluna bir sükunet, bir genişlik veriyor. altı Şubat'ta binlerce insan, normalde dayanılamayacak acılara nasıl dayandı sanıyorsunuz? İşte o gizli kolaylık sayesinde. Sabır, o kolaylığı görebilme gözüdür. Beşinci fragman, Malatya ve Adıyaman'ın kardeşliği. Görüntüde, yurdun dört bir yanından gelen yardım tırları. Yollar kapalı, kar diz boyu. Ama bir bakıyorsunuz, Trabzon'dan yola çıkan bir kamyon, Malatya'nın köylerine ulaşmış. İçinde bir not, hakkınızı helal edin, elimizden bu geldi. Ders, kader bizi vurdu ama merhamet bizi ayağa kaldırdı. Sabır, sadece bireysel bir erdem değildir, toplumsal bir dirençtir. Biz o gün, seksen beş milyonun kalbinin aynı ritimle attığını gördük.
Bu, bir milletin yeniden diriliş hikayesidir. altıncı Bölüm, Geleceğe Mektup, unutmadık, ders aldık. Sonuç ve kapanış. Sevgili dostlar, videonun başında sorduk, sabır kaderi değiştirir mi? Evet, değiştirir. Çünkü sabreden insan, yıkıntılar arasında kaybolmaz, o yıkıntılardan yeni bir dünya kurar. Sabır, pes etmeyenlerin zaferidir. altı Şubat'ta yitirdiğimiz her can, bize bir emanet bıraktı, daha sağlam bir ahlak, daha derin bir iman ve daha güçlü bir kardeşlik. Gözyaşlarımızı silecek olan, yine birbirimize uzattığımız ellerimizdir. Rabbim bir daha bu millete böyle bir acı yaşatmasın. Ama yaşatırsa da, bizi o imtihandan, sabırla, galip çıkanlardan eylesin. Değerli dostlar, sohbetimiz burada sona ermiştir. Sohbetimizde bize katkısı olan değerli Maksut Bakır kardeşime de çok teşekkür ediyoruz. Maksut Bakır depremde vefat eden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlara sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyor. Videomuzu buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.